3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün yepyeni videoya karşınızda. Bugünkü videomda arkadaşlar 2 hafta önce yayınladığım çekiliş videosunu bugün açıklıyorum arkadaşlar. O zaman haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz üzere katılımcılar duruyor ekranda. Yaklaşık bu çekilişe başvuran 6 kişi bulunuyor ve onaylanan kişiler arasından arkadaşlar. Bu 6 kişi arasından ben bu çekilişi yayınlayacağım inşallah. Umarım ihtiyacı olan birine gider. Vereceğim kod 25 liraya Google Play'e hediye kartı kodu vereceğim sizlere. Şimdi çekilişi açıklamadan önce bir iki hususa değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 300 aboneye çok az kaydık. 266 abonedeyiz. Yani yaklaşık 44 abone kaydı. 300 abonede de yeni bir çekiliş yayınlayacağım arkadaşlar. O yüzden hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Ve eğer bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. Diğer bir husus ise arkadaşlar, iki tane kazanan kişi olacak. Bunlardan bir tanesi çekilişi ana kazanan kişi, diğerisi ise yedek kişi. O kazanan kişiye ben e-posta göndereceğim. 48 saat içerisinde o e-postayı yanıtlamazsa diğer yedek kazanan kişiye de bir e-posta göndereceğim ondan sonra. O da yayınlamazsa ben zaten sosyal medya hesaplarımdan ya da YouTube üzerinden duyurmaya çalışacağım bunun hakkındaki yer yemeği. O zaman arkadaşlar ben fazla bekletmeden yavaş yavaş çekilişimi açıklamak istiyorum. Evet, çekiliş sistemimize de geldik. O zaman ne diyeyim, çekilişi açıklıyorum. Evet. Kazanan kişimiz 6 numara. 6 numara kim? Fikrim yok. Birazdan öğreneceğiz. Yedek kazananımız ise 4 numara. Evet. 4 numara kimmiş? İbrahim Önsoy. Öbür kişi neydi? 6 numara. 6. numara kimmiş? İlhami Yıldız. Kazanamadığınız için üzülmeyin arkadaşlar. 300 abonede de bir çekilişimiz olacak. Umarım kazanırsınız. İhtiyacı olan birine gitmiştir umarım arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.